Evet, tabii ki sezon başı henüz kilit oyuncular sakat. Özellikle e, hazırlık döneminde işte Lessort'u, Sloukas'ı neredeyse hiç kullanamadık. E, yeni transferimiz Lorenzo Brown'un da e, işte on günlük bir sakatlığı oluştu. Onun için tam böyle hazır değiliz ama bu işler böyledir. Yani sezon başladıktan sonra yavaş yavaş e, rayına girer. E, bugün de Galatasaray'la güzel bir maç yaptık. İlk yarı Galatasaray iyi direndi. Biz çok kötü oynadık ilk yarıda ama ikinci yarı savunmayı sertleştirince e, maçı kazanmasını bildik. Henüz şu anda tam olarak hazır olduğumuzu söyleyemem EuroLeague sezonuna. Ama dediğim gibi yani geçen sezonda e, çok böyle e, üstün başlamamıştık. E, kadromuz gayet iyi. E, seyirci kapasitemiz belli, motivasyon e, belli. Yani resmi maçlar başladıktan sonra çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Valla henüz hazır değiller çünkü çok uzun süredir oynamıyorlar. Bir kere yani e, N B A sezonunu Nisan ayında bitirdiler. E, o günden bugüne maç yapmıyorlar. E, N B A'de de e, son dönemlerde Ömer çok az oynadı zaten. E, Cedi aslında çok oynayan bir oyuncuydu ama o da son dönemlerde San Antonio'da istediği şekilde oynayamadı. Onun için henüz böyle bir maç ritmine giremediler, oyun ritmine giremediler ama potansiyeli çok yüksek iki oyuncumuz. E, takıma adapte etmeye çalışıyoruz. Şu anda ancak yüzde otuz, yüzde kırk civarında takıma adapte olmuş durumdalar. Zamana ihtiyaçları var. Yani EuroLeague basketbolu kolay bir basketbol değil. Öyle N B A'den gelip de bir anda burada öyle e, rahat oynayamıyorsun. Bunu da hissediyorlar. E, hepimiz hissediyoruz ama e, potansiyelleri belli. E, zaman içerisinde mutlaka e, katkı vereceklerdir. E, tabii onların Avrupa'da oynayacak olması e, milli takımımız içinde e, son derece faydalı olacak. E, biliyorsun Furkan Korkmaz da Monaco'da oynayacak. E, bu hem e, onları birçok pencere maçında kullanma şansı verecek bize, A milli takımımıza. E, kulüple e, aynı zamana denk gelmediğinde pencere maçları. E, ama e, Avrupa Şampiyonası'nda en azından hazır gelecekler, oynayarak gelecekler. Avrupa basketbolunu yaşayarak gelecekler. E, bu bence çok önemli olacak. E, zaten N B A'de de Alperen zaten malum çok büyük bir e, güç. Onur Alp orada işte G League, N B A e, oynuyor. E, Türk oyuncularımız da e, bu sezon e, milli takımımızın artık beklenen çıkışı sağlayacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Evet, çok mutlu hissediyorum. Ee, biraz da biraz da garip hissediyorum açıkçası ama e, burada olduğum için mutluyum. Yani EuroLeague'i e, özledim. Zaten çokça takip ettim. Bakalım inşallah bir hayırlı bir sezon olsun bizim için. Ya takımın e, seviyesi zaten çok iyi bildiğiniz gibi, yani geçen senenin şampiyonu. E, ondan sonra işte benim Ömer'im ve Lorenzo'nun da dahil olmasıyla beraber e, inanıyorum ki e, daha da e, iyi bir takım oldum. Sonuçta daha bir geniş bir kadro olduk. E, o yüzden bence bu bizim için bir artı.
Çok uzun bir sezon olacak. Zorlu bir sezon bizi bekliyor. Takıma çok iyi transferler yaptı. Bir de sonuçta geçen senenin şampiyonuna karşı herkes iyi oynamak isteyecektir. Herkes kazanmak isteyecektir. Biz de her maçı ona göre oynamalıyız. Evet, Ergin abi ilk kez bir kulüp içerisinde çalışıyor olacağız ama yani aslında bir farkı yok. Ergin abi uzun zamandır tanıyorum. Ne istediğini biliyorum. Aslında biz de onun istediği şey için savaşıyoruz, kupalar için. O yüzden eminim ki her şey güzel olacak bizim için. Yani her ne kadar iyi arkadaş olsak da bence beraber oynama anlamında çok eksiyiz. Bu yüzden hani hem benim hem Ömer'in hem de Furkan'ın burada olacak olması bence milli takımımız adına bir artı olacaktır diye düşünüyorum.
Biraz en başlarda, başlangıçta daha doğrusu biraz zorlandık ama onun dışında çok iyiydik. Kardeşimizle de böyle hızlıca geçirelim. <laughs> Ee, ilk yarıda dediğim gibi çok iyi oynayamadık ama ikinci yarı her şeyi toparladık. Savunmayla başladı bu. Cedi sağ olsun onun da eforuyla, e, benim de eforum. Bütün takımın beraber bir efor olarak hani topladık oyunu yine.
Cedi yardımcı oluyor mu adaptasyonda?
Yüzde yüz, yüzde yüz. Ee, hani daha böyle tanıdık yüzler olması tabii ki yani yabancı bir yerde olduğunuz için yardımcı oluyor her türlü. Ya çok iyiler. Hani dediğim gibi o kimyayı yakalamışlar kendi işlerinde. Şimdi bizimle beraber o uyumu sağlamaları ayrı bir seviyeye çıkaracak diye düşünüyorum ama tabii ki e, ne olursa olsun yani EuroLeague e, kolay geçmeyecek. Her maç çetin olacak ama eğlenceli olacak bir yandan da.